Merhabalar değerli Welive ailesi. Welive Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videoda size hem sistemi hem de size getirdiği detaylı kazançtan bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda özet bir şekilde sizinle paylaşmıştık. Henüz izlemediyseniz kanalımızdan Welive Kazanç Sistemi adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Puan üzerine kurulu olan bu sistemimizde bir puan yetmiş beş T L, iki puan yüz elli T L'dir. iki puanlık yüz elli T L alışverişinizden sonra artık sistemde aktifsiniz demektir. Welive ailesine hoş geldiniz. Aktif olmak demek, sponsor olarak alt ekibinizi oluşturabilir, yeni takım arkadaşlarınızı sisteme davet edebilirsiniz demektir. Sistemin en büyük avantajlarından biri ise ilk üye olduğunuz andan itibaren kazanç sağlamaya başlamanızdır. Gelin sizlere dört puanlık yani üç yüz T L'lik alışverişlerin kazançları hakkında bilgi aktarayım. Aktif üye yüzde on kariyerinde kendi yaptığı üç yüz T L'lik alışverişinden otuz T L kazanç sağlar. Girişimci üye yüzde yirmi bir kariyerinde kendi yaptığı üç yüz T L'lik alışverişinden altmış üç T L kazanç sağlar. Lider üye yüzde yirmi yedi kariyerinde kendi yaptığı üç yüz T L'lik alışverişinden seksen bir T L kazanç sağlar. Direktör ise yüzde otuz üç kariyerinde kendi yaptığı üç yüz T L alışverişinde yüzde yirmi üç ile altmış dokuz T L kazanç sağlar. Peki sponsoru olarak alt üyenizden ne kadar kazanıyorum sorusu sizin kafanızda da oluştu mu? Hemen bu konuda da sizlere bilgi aktarayım. Öncelikle alt üyenizden kazanç sağlayabilmeniz için minimum yüz elli T L'lik yani iki puanlık alışveriş yapması gerektiğini bilmenizi isteyeceğim. Örneğin yüzde yirmi bir girişimci kariyerindesiniz ve alt üyeniz dört puanlık yani üç yüz T L'lik alışveriş yaptığında ilk yüz elli T L'sinden sizin kazancınız yüzde yirmi bir üzerinden hesaplanacaktır ve bu otuz bir buçuk T L olacaktır. Geriye kalan yüz elli T L'sinden ise kazancınız aradaki fark kadar olacaktır. Yani yüzde on bir üzerinden hesaplanacaktır. Bu da on altı buçuk T L demektir. Aradaki fark şu demektir. Yeni üye yaptığınız kişi henüz alışveriş yapmadığı için yüzde sıfır konumundadır. Bu kişi iki puanlık alışveriş yaptığında yüzde on kariyerine çıkıyor. Yani sizin alt üyeniz yüzde sıfır iken ondan iki puanlık kazancınız kendi yüzdeliğiniz kadardır. Sonraki alışverişlerinde aranızdaki fark yüzdeliği kadar kazancınız bulunmaktadır. Ve toplamda kırk sekiz T L bir kazanç sağlıyorsunuz. Aynı durum diğer kariyerler için de geçerlidir. Lider kariyerine ulaşmanız için gereken puan yüz yirmidir. Diyelim ki yüzde yirmi yedi lider kariyerindesiniz ve alt ekibinize yeni bir üye yaptınız. Yine örnek olarak üç yüz T L yani dört puanlık siparişten hesaplarsak ilk yüz elli T L'sinden yüzde yirmi yedi yani kırk buçuk T L, geriye kalan yüz elli T L'den aradaki fark yüzdeliği kadar yani yüzde on yedi, bu da yirmi beş buçuk T L kazanırsınız demektir.
Toplamda altmış altı T L kazanç elde edersiniz. Son olarak da diyelim ki yüzde otuz üç kariyerinde direktörsünüz ve alt ekibinize yeni bir üye yaptınız. Üyenizin üç yüz T L'lik alışverişinin ilk yüz elli T L'sinden yüzde otuz üç yani kırk dokuz buçuk T L, geriye kalan yüz elli T L'sinden ise aradaki fark olan yüzde yirmi üç ile otuz dört buçuk T L kazanarak toplam seksen dört T L kazanç elde ediyorsunuz. Sisteme dahil olduktan sonra adımlarınızı nasıl hızlı bir koşuya çevirebilirsiniz? Bir yol değil, birçok yolu bulunmaktadır. Kendi ihtiyaç ve yakın çevrenizin ihtiyaç duyduğu ürünleri belirleyerek dört bin beş yüz T L'lik alışveriş yaparak girişimci kariyerine yükselebilirsiniz. Örnek paketi videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. İlk etapta alışveriş yapmak yerine direkt girişimci kariyerine geçmek isterseniz dört bin beş yüz T L hazır puanda satın alabilirsiniz. dört bin beş yüz T L'lik satın almış olduğunuz hazır puanları dilediğiniz zaman ürün satın alımlarında kullanmanız için hesabınıza tanımlanmaktadır. Kendimize şu soruyu soralım. Neden, niçin, nasıl ve ne zaman? Network Marketing'de kendimize sormamız gereken sorular bunlardır. Welive'da ayrıcalıklar bitmiyor. Network Marketing sisteminde şirket olarak iş ortaklarımıza sunduğumuz en önemli ayrıcalıklardan birisi de dört nesle kadar kazanç sağlamasıdır. Birinci nesilden yüzde yedi, ikinci nesilden yüzde beş, üçüncü nesilden yüzde üç, dördüncü nesilden yüzde bir kazanç elde edebilirsiniz. Network Marketing, ağ pazarlama, ürünleri satış ortakları aracılığıyla doğrudan müşterilere satma mantığına sahip bir pazarlama türüdür. Kişinin tamamen kendi emeğiyle doğru orantılı gelir sağlamasına imkan veren bir sistemdir. Network Marketing, kişinin harcadığı emek ile doğru orantılı olarak gelir elde ettiği bir sistemdir. Sisteme dahil olan herkese eşit fırsatlar sunulur. Güzel dostluklar, mutlu ve huzurlu yaşam adına şunu söylemek isterim. Başlamak için hiçbir zaman geç değildir. Unilevel sistemi. Bu sistemde sponsor olan kişi sınırsız bir şekilde alt üye kaydı oluşturabilir. Sisteme hali hazırda dahil olmuş kişi yeni üyeleri doğrudan kendi alt kademesine ekleyebilir. En büyük avantajlarından biri ise alt kademeye eklenen kişi sayısında sınır olmamasından dolayı kazançta da sınır olmamasıdır. Ne kadar çok üye o kadar kazanç demektir. Daha yüksek kazanç sağlamak için direkt kendinize bağlı yeni üyeler oluşturmak her zaman daha avantajlıdır. Nesil farkları nedir ve nesiller arası kazanç sistemi? Welive kazanç sistemi videomuzda nesil kavramı direkt kendine bağlı üyelerin direkt kendine bağlı direktörler çıkarması sonucu oluşuyor demiştik. Nesil kazancında bir örnek verelim. Ekranda gördüğünüz gibi direkt kendime bağlı olan birinci nesil direktörden kendi ve ekibinin cirosundan benim kazancım yüzde yedilik olmaktadır. İkinci, üçüncü ve dördüncü nesilde de farklı kazançlar elde edilmektedir.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler Welive ailesi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.